Çerez Azir Orianna'ya buff geliyor. Bir de Syndra'ya buff geliyormuş. Azir Orianna Syndra'ya buff geliyormuş. Kore'deyken benim meta geliyor. Ayıkacağım onları. Ayıklayacağım. Yuumi ne ya? Kore'den vlog atacağız inşallah ya. Abi yine Z. Az önceki Z değildir inşallah ya. Altıma işeyeceğim, hadi pikat. Ver bana, ben alayım. Ya çaktırmadan Lucian aldım. Siyah. Ekko mu midmiş? Ekko'yu iyi ezeriz ha. İyi oynarsak ezeriz bu adamı. Buraya vision atamayacağız belki. Yalnız bu adamda şu var. Bu sıkıntı bir ürün, biliyorsunuz değil mi? Tam üzerimize atlayıp. Ah bir oto daha vursam.
아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
Zed kırmızı getirdi. Elonemi. Diamond 2 West kardeşim benim. West Diamond 2, yani umudunuzu yitirmeyin.
적을 처치했습니다.
Bu Zed'le bu Ekko Diamond 2 Elo'da oyun oynuyor. Anladınız mı? Kendinizi yarak adam gibi sanmayın. Elo kasabilirsiniz. Kasabilirsiniz Elo yani. Killeri tutturdum deyip girdi. Ama tutturamadı.
아군이 당했습니다.
Ama bu da Zed'i. Oy, oy Zed'i mental. Zed şu an duvara kafa atıyor. Yuumi Milio'yu kesiyor. Takımda kolej havası var oğlum lan. Yuumi'de 4 kill var. Bu arada Ekko AFK kaldı galiba. Vuralım ya zaten.
아군이 당했습니다.
AFK. Ha Yuumi 5. killini alıyor.
학살 중입니다.
<laughs> Shutdown Milio'ya gitti, çok iyi. Bu arada Ekko bir turda bota gidip öldü. O yüzden adam oyunu bıraktı bu arada.
İki kere sen kesmedim. Yok, ben Zed'i kestim bir kere de. Oh. Ha bak, zor maçlardan sonra size doluyor mu bilmiyorum. Böyle anıra anırayı kaybettiğiniz, ay zor kazandığınız bir maç sonrası gelen free win'in tadı var mı başka bir şeyde arkadaşlar? Var mı? Siz söyleyin. Seni izlemek koçum, eyvallah.
포탑을 파괴했습니다.
Damage'ımız yetmedi. İmdat.
제압되었습니다.
Demek. Garip bir çar ya. Baksana adam. Gerçi kuleden it yemesem kesme ihtimali yok da. Kore'de plat 3'ü geçemeyen hamle. Peki Kore'de en fazla gerçekten inanarak soruyorum. Ne olurum sizce abi? Yorumları bir alalım.
적에게 당했습니다.
Çok da yükselemezmişim gibi duruyor ha. <laughs> Diamond 4, Master Diamond 2 arası bir şey. Diamond'a çıkamazsın. Emerald 2. Diamond 5 görürsek iyi. Diamond 5 yok, 4 var. Zümrüt. Çoğu insan Zümrüt yazıyor. İnanıyor musunuz Zümrüt'te kalacağıma? Diamond görürsen iyi bence. <laughs> Komik çocuk. Adamlar niye FF atmıyor?
제압되었습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Yok. Ona deşimizi atamadık maalesef. Severim. Hiç affetmem, keserim.
적을 처치했습니다.
Master olduğuna non sub. O Master olsam zaten Master easy ya. Master.
적에게 당했습니다.
Peşko'ya geldik.
적을 처치했습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Riot'tan aşırı yüksek bir char iste. Chovy ile laning at. Chovy buna hazır mı peki? Öyle diyorsun da.
포탑을 파괴했습니다. 탑을 파괴했습니다.
Oğlum o shield'lar falan nereden geliyor ya bu adama?
아군이 당했습니다.
Milio böyle bir char mıydı da biz bilmiyorduk.
적을 처치했습니다. Double kill.
Milio ne lan öyle?
적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
YouTube videolarını takip ederseniz görürsünüz ya.
포탑을 파괴했습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Öldürem.
제압되었습니다.
Herkese mi abonelerimi dağıtacağım? 200.000 kişinin hepsine 200 biner RP dağıtacağım işte YouTube'daki abonelere. Faker'la hangisi Chovy videosu çekeceğim? Tutar mı sizce? Faker'la Chovy'yi bulacağız. Aha.
적을 처치했습니다.
<laughs>
제압되었습니다.
Seni sıkı takip edene ayrıcalık var mı? YouTube'da yok. YouTube'da şöyle bir şey var. Ben bilerek şu videoda dağıtıyorum demiyorum. Hiçbir zaman. Adam beni düzenli izliyorsa kazanıyor gibi düşün, anladın mı?
아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다. 아군이 당했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다.
Güzel.
소환사 한 명이 게임을 종료했습니다.
Güzel güzel güzel. Oyun bitince dili nasıl Korece yaparız gösterir misin? Direkt oyuna girerken sağ üstten ayarlardan yapılıyor ya, basit. ID şifre yazdığın yerde sağ üstteki adam resmine tıkla, orada ayarlardan yapılıyor. Abi Draven Nautilus'a karşı bot lane oynayacağım ya. Of. Ezreal alıyorum, ne diyorsunuz? Burası direkt Ezreal. Zac de geldi.
Sakın Absorb Life girme Ezreal'a. Absorb Life ne lan? Bu mu? Niye? Bunu mu gireceğiz? Bence Absorb Life OP ya. Bu illa lazım mı? Alalım hadi ama Absorb Life çok OP. Bence diğeri daha, Absorb Life daha OP. Siz böyle girdirdiniz bana ama. Şimdi. Tamam, bunu giriyorlarmış. Doğru girmişiz. Bu arada Amumu botu oynarsa biz bu adamları keseriz. Dark Harvest Draven var karşı.
까지 30초 남았습니다.
Mundo Rumble matchup'ı var tapta. Fena Ashe'ti. Abi Ashe falan alınca takımın yardım etmeyince ilk autofill'ken sıkıntı yaşıyorsun.
미니언들이 생성되었습니다.
Ezreal'la yine takılıyorsun map'te. Amumu Q açsaydı lan keşke. Ama jungle denemiş.
First Blood.
<laughs> Tamam, adamı kesmiş. <laughs> Shield'ın yok mu? Az önce açacaktın kanka onu. Niye hit yedirdi ki bana? Çok fena sıçtı. Bence orada Draven'la dümdüz kapışabilirdi ya 2 levelken. Adam bir leveldi ya. Dümdüz koşacaktı üstüne. Koridor harika gidiyor. Daha ölmedik. <laughs>
아군이 당했습니다. 아군이 당했습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Ben kill'imi aldım, ona bakarım da. Biraz sıkıntı olmuş olabilir burası. Adamın flash'ı yokken bizim gank atmamız lazımdı bota da. Gerek yoktu sanki flash. Kill alamayacaktım ya. Kill almam lazımdı. Tam plate almak için HP'ye bak. Öldürdük onu. Bekle Buram. Öldür ya, öldür öldür.
적을 처치했습니다.
적을 처치했습니다.
Nautilus'tan Draven'a vuramıyorum ki. Geri çıkmamız lazımdı. All-in atmayacak. Bir Q daha. Yok. Draven fena fed oldu. Draven çok güçlü oldu ya. Oradan Nautilus'u falan dövüp çıkmamız lazımdı. O konuda yanlış yaptık.
세상이 미쳐 돌아가는구만. 감탄이나 해.
Zek burada, Zek burada, Zek burada, Zek burada. Ana anlamıyor musun? Kanka.
아군이 당했습니다.
Anlamıyorsun. Ölürüz.
적이 학살 중입니다. 적을 처치했습니다.
Ya onu anlamayacak kadar gerizekalı mısın sen kanka? He? W orada bilerek attırmadım ya. Her türlü ölecek o. Her türlü ölüyüz abi orada. Ben belki yaşarım diye iş yaptım. Hop. Hop. <laughs> Hop. Ara tek atar ha.
아군이 당했습니다.
Mundo'yu fena sıkıntı. Draven'ı bir kere keserlerse, Amumu'ya falan kill giderse kazanabiliriz. Başka türlü imkan. Mundo MR alsa da Rumble ona tek atıyor ya. Bu matchup'ta Mundo'da hani 3 item olsun, o Rumble yine tek atacak o. Tek yemekten kurtulma şansı yok. Kırmızı bar varken tabii, hani kırmızı barda yakalamış.
적을 처치했습니다.
Güzel oldu işte. Adam arındırsız Amumu'ya karşı falan oynuyor ya. Büyük laubalilik. Bu terbiyesizce bir TP bu arada. Normalde burası dive. Orayı nasıl kazanacak bizim takım?
적을 처치했습니다.
Güzel, bizim ulti iş yaptı orada.
미쳐 날뛰고 있습니다. 적을 도저히 막을 수 없습니다.
Bunun karşısında CS yapacak. Bunda bota vuruyor. Bence okey ya şu an. Kötü değil yani bu durum. Bir dur. Sana bot kuleyi aldık. Oğlum maç bir anda geldi ha. Uzaktan CS yapacağız.
중입니다. 적을 처치했습니다.
Ben bu arada Rumble'ın karşısında bayağı okeyim ya. Takılacağım öyle. Bunda da fightlarda tank olacak. Biz bu oyunu yeneriz. Tamam, bu item de bittiği an fena deşeceğim herifleri. Bot ne alacağız? Cooldown bot sarar buraya ya.
도저히 막을 수 없습니다. 제압되었습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
Rumble ona da tek attı. Oğlum sakin olun bir ya.
제압되었습니다. 아군이 당했습니다.
전장의 화신 제압되었습니다.
Ya var ya. Ah ah ah. Güzel ejderi de aldık. Şu an Kana Susamış da bitince bayağı iyi olacak. Bu arada Merkür al diyorsun da. Yok ya, Merkür almayayım. Biz bu oyunu direkt yeneriz ya. Braum Amumu benle oynasın, ben direkt taşırım şu an bu maçı. Bu maç özelinde 3. item Shojin daha iyi. Yok ya, ben Kana Susamış seviyorum. Zaten Ründen de Ability Haste girdik şuradan. Buraya da ulti güzel olacak.
적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
Vurdum oto.
적을 처치했습니다.
Yokmuş.
포탑을 파괴했습니다.
Bu arada tier 2'yi de aldım. İnanılmaz iyi oldu. Bence bu adamların burada vision. Red'i bir alırsam var ya deşeceğim. Ama red'i alamayız büyük.
포탑을 파괴했습니다. 아군이 당했습니다. 아군이 당했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 학살 중입니다. 적을 처치했습니다.
Ananı gaza geldim. <laughs> Gaza geldim.
제압되었습니다.
<laughs> Bizim Zed fena ezik ya.
아군이
Shojin mi alacağız buraya arkadaşlar? Ne dediniz? Zırh değişme. O zaman Serylda mı? Serylda iyi gibi ya. Serylda alalım. Şimdi. Flash'ım up oluyor.
적을 처치했습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다.
제압되었습니다. 적을 처치했습니다. 아군이 당했습니다. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
Çerez Ezreal'ı büyüktür, Noah Ezreal'ı. Bu çereze mal diyenler utansın yazıyor çocuk. <laughs> Bu arada Braum benimle oynamıyor, fark ettiniz mi hiç? Gerçi oynuyor ya önümde falan.
포탑을 파괴했습니다.
Neşe gideceğiz mi ya? Oha lan.
Quadra kill.
Çocuklar yok etmiş. Bizim Amumu iyi oynuyor ya. Ne dediniz o işe?
포탑을 파괴했습니다.
Tankla tankla tankla.
포탑을 파괴했습니다. 적의 억제기를 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 학살 중입니다. 제압되었습니다.
Vallahi laning'de bok gibi oynadık ama bok gibi gerçi bence yanındaki adam da biraz şeydi. Garip oynadık. Ama sonradan bence iyi oynadık. Ne diyorsunuz? Bence iyiydi. Baksana zaten. Bence Amumu, Braum, ya bizim komp çok iyiydi bence. Mesela Vex'in tek atabileceği hiç kimse yok. Beni yakalayamıyor zaten. Rumble gelemiyor bana. Ya beni öldüremiyor adamlar, anladın mı? Tek atlayamıyor. Ben böyle duruma gelince beni öldüremiyor herifler. Neyse bugünlük yetsin. Kore'de beni takip etmeyi unutmayın. Bak Kore çok önemli. Öpüyorum sizleri.